Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyorduk yine bu sene?
Unuttum okulu.
Hayatta kalma oyunu oynuyorduk bir şeyde. Neredesin sen bakayım?
Aga be.
Sen neredesin?
En yukarıda bak tutuyorum. Senin bana bak bak bak.
Arkadaşlar bu kardeşim benim yanımda, kardeşim adı İnci. Amacımız hayatta son kalma. İnci gel yanıma, İnci yanıma gel. Ben oynuyorum ama internet biraz kasıyor arkadaşlar.
Abi en yukarı şeye çıkalım. Su fırtınası olursa aga be alırız. Biz buraya hep çıkmak isterdik. Çıkamazdık. Kırık diye gidiyorduk.
Benim karakterim sıkıntı mı?
Canım ya.
Uf, düşünce aşırı sıkıntı.
Allah seni.
Şimdi benim karakterim sıkıntı yok ya. Benim karakterin şey yürüme efekti.
Oy.
Şunlar yürüyor gibi şöyle yürüyor yani elleri.
İnşallah. Allah! Öldüm ben.
Nerede?
Çünkü atlı düştü oradan. Ne olacak abi?
Asit yağmuru.
Peki gibi
GG. Bir canım daha giderse. <gasps> Oo, hileci.
Hileci, hileci.
Gördün mü?
Evet.